İlerleyen yaşla birlikte ortaya çıkan kataraktın tedavisi yalnızca cerrahi olsa da gelişen teknoloji tedavinin hızlı ve konforlu bir şekilde yapılmasına olanak sağlıyor. Sadi Hocam, katarakt nedir?
Katarakt her yeri net görmemizi sağlayan gözün içindeki saydam merceğin saydamlığının bozulması, yani matlaşması olayıdır. Bu ilk başta renklerde soluklaşma, ışıklarda dağılma veya gözlük kullanan birinin sık gözlük numarasının değişmesi şeklinde kendini göstermekle beraber bir süre sonra görme keskinliği de azalmaktadır.
Peki hocam, neden oluşur katarakt?
Katarakt vücudun veya gözün yaşlanmasına paralel özellikle 50 yaşından sonra kaçınılmaz şekilde çoğu kişinin karşılaşacağı bir durumdur. Yani yaşa bağlı bir gelişme diyelim.
Katarakt sadece ilerleyen yaşlarda değil, çeşitli nedenlere bağlı olarak erken yaşlarda da görülebiliyor.
Şeker gibi bazı metabolik hastalıkların varlığında, kortizon gibi bazı ilaçların yan etkisi olarak ya da gözün maruz kaldığı travmalardan dolayı çok daha erken çağlarda da karşımıza çıkabilmektedir.
Akıllı lens teknolojisi kataraktla beraber mevcut olan diğer göz bozukluklarının da tedavisinde kullanılabiliyor.
İğne, dikiş, narkoz olmadan gözün yüzeyini sadece damla ile uyuşturarak toplu iğne başı kadar bir yerden girilip kataraktlı mercek içeriden emilerek alınmakta ve oraya yeni bir mercek konmaktadır. Bu merceğin farklı özelliklerde oluşuyla, özellikle akıllı lens teknolojisiyle mevcut bozuklukları da miyop, hipermetrop, astigmat gibi düzelterek kişiye gözlüksüz bir yaşam sağlama şansımız da olmaktadır. Hatta akıllı lens teknolojisi sayesinde katarakt yokken bile kişi gözlüksüz bir yaşam sürmek istiyorsa uzağı, yakını, ara mesafeyi de kesintisiz bir şekilde görecek halde ömür boyu kalıcı bir çözüm sağlayabiliyoruz. Dolayısıyla katarakt ameliyatı korkulacak bir ameliyat değildir. Kişinin daha canlı, parlak, dünyayı daha güzel görmesi için bir şanstır.